Evet evet geldi. Lynch Lord, Northside, Sinop, Gangway. Geldi geldi. Babanız geldi. Bu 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 ne bakın. Bu bu ne bakın yeni bölümüne. Hepiniz hoş geldiniz. Kırılgan bir şair ruhlu bir insan. Keşke Allah onu kuş yapsaymış. Ülkemin güzide deterjanı borondan linç yedik. Boron duyarı. Boron duyarı. Vay be. Arkada bir badminton maçı dönüyor. Ya hani rüyada iyiydik? Ne oldu bir anda? Alo! Efendim Nora. İsmail! Ne oldu lan? Oturuyorsunuz arkadaşınızla, eyvallah. Yok arkada bir tane boron yok. Hep acı, domestos. Hocam çok iyisin. Biz bu insanların maskelerini düşürdük. Pat pat pat! Benim havuçluğum yaradandır. Senin hıyarlığın anadan. Çengelköy gururumuzdur. Hıyarlar babamızdır. O zamanlar komikti belki de. Şu an komik.
Olabilir.
<laughs> Aynen kanka aynen. Kesin öyledir amına koyayım. Nasıldı Ronaldo? Anneannemin çantasından vodka çıktı.
İçmezsem olmaz.
Vodka senin hayatında nerede?
Hayatım benim.
Berkcan Güven ve Kırgın Çiçekleri. Put everything amına koyayım. İşlenen tüm suçlar üstüme mi kaldı amına koyayım? Ne bu ya? Ne bu amına koyayım? Ne bu? Gülerken içime alıyorum. Bir fikrini de paylaşma Berkcan Güven. Berkcan Güven yatakta
En iyisi bu bence. Yani benim en sevdiğim Berkcan Güven repliği, bir fikrini de paylaşma Berkcan Güven.
Gülerken içime alıyorum. Bir fikrini de paylaşma Berkcan Güven. Berkcan Güven yatakta
Kendine sesleniyor ya orada, o benim çok hoşuma gidiyor.
nasıl? Ne bu libido ya? Derdini s**eyim senin ya. Norapella havuça benziyor. Havuç Norapella'nın saçıyla bağlantılı. Norapella'ya havuç üzerinden laf sokar. Kanım çekildi bak. Perihan teyze best moment. Baran seni çok seviyorum. Peki Japon rolüne nasıl giriyorsun?
Daha kısık bakıyorum amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. O, o... <laughs> Yeter be! Ne aptalmışım ya! Ben şu an küçük pipili şakasını yedim. Duygusal cringe. En iyi YouTuber benim lan! Kolpadasınız oğlum. Hepiniz kolpadasınız.
Linç tayfa! İleri! Hazır ol! Nasılsın linççi?
Sağ ol!
Linç!
Evet! Ulan amına kodum senin var ya videolarında. Kaptanınız Berkcan konuşuyor. Kemerlerinizi bağlayın çünkü çok yakışıklıyım. Benim adım Berkcan. Takılırım kızlarla. Hem de bir kız değil, birden fazla kızlarla. Takılırım çengel.
Aga be. Güzel video, güzel video, güzel video.
Yaşlandınız ha.
Sorma abi, artık old school'uz biz.
Ya şunu hatırlatmayın ya.